Toplu sözleşme mesela baştan sona tuzak dolu. O maddeler, kanunlar. En basiti yetki alan sendika, bir sendika yetki alabilir bir kurumda. O sendika toplu sözleşmeye oturuyor. Diyelim ki bir Ocak tarihi itibariyle oturdu. Fakat sözleşme imzalanana kadar bazen üç ay, bazen altı ay, bazen sekiz ay, bazen bir yıl geçebiliyor. Ve sendikanın elinde acayip bir koz oluyor. Hatta bilerek geciktiriyorlar. Hemen imzalamıyorlar. Niye? Diyor ki sekiz aylık diyelim bir gecikme var ve sekiz ay sonra imzalandı. Bu dönem zarfında diyor, eğer benim sendikam üye değilse geriye dönük sekiz aylık hakkını alamaz. Ha, ben bunu işçiye karşı kullanayım. Diyeyim ki bak alamazsın hakkını ve maddeleri böyle çıkartıyorlar. Kanun maddelerini. Ve doğal olarak işçi diyor ki sekiz aylık bir hak. Aylık iki yüz lira olsa bin altı yüz lira. Bir maaş neredeyse. Ben bundan vazgeçemem. Dolayısıyla gidiyor o sendikaya üye oluyor. Ondan sonrası için tamam kurtuluş var ama Türkiye'de bizim yapmamız gereken en önemli işlerden, değişikliklerden birisi de o maddeyi değiştirmek. Yani versin dayanışma aidatını, o, o da faydalansın. Niye böyle bir şey yapılıyor? Yani bu ülkeyi yönetenler niye sendikaların ekmeğine yağ sürmeye çalışıyor?